Güzel ve büyük hedeflerimiz var. Bizim bu hedeflere ulaşmamız güzel şehrimiz Zonguldak'ın yenilenmesine, çağımıza yakışır bir kent olmasına hizmet edecek. İçimizdeki çalışma azmi, hırsı bulaşıcı olsun. Yapacağımız tek şey doğru olduğunu bildiğimiz yoldan sapmadan kararlılıkla yürümek olacaktır. Güzel ve bereketli yarınlar için bizler çalışacağız, çalışacağız.
Zonguldak 7. Olağan İl Kongremizi 8 Şubat 2021 Pazartesi saat 12'de Site Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştireceğiz. Tüm halkımız davetlidir.